Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, bugün ne yapıyoruz? Bugün ee, tra- yeni traktörümüzle ilk defa demeyelim de bir iki defa temizledik. Fakat gübre azdı, yağmur yağmıştı, o zaman temizlemiştik. Video çekme fırsatı bulamadık. Ee, şu anda temizliğini yapacağız. Bayağı bir iki buçuk üç arabaya yakın gübre var. Ee, şurayı da yükseltmesini yaptık. Orayı da şimdi göreceksiniz zaten videoda. Traktör girmiyordu bildiğiniz üzere. Şimdi zaten temizleme videosunda izleyeceksiniz. Biz fazla konuşmadan işe geçelim. Siz de izleyin. Herkese iyi seyirler.
Hepsi döküldü mü? Evet arkadaşlar, gübremizi döktük. Burası başkasının yeri. Biz sadece gübre döktü de biz de döktük. Herhalde seneye bahçe için kullanacak. Burayı da çekti. Patron baksın yanlış yerim don.
Evet arkadaşlar, doldurmaya devam. İkinci arabamızı dolduruyoruz. Fakat traktöre daha alışamadım pek. Gübre doldurma işinde. Tabi bir de dönmüyor kolay kolay. Gübremiz de zaten az kaldı. Ama shuttle'ın olması büyük bir rahatlık. Motordan memnun musunuz derseniz memnunum. Ya bir tek ben bu şey işinden memnun değilim. Bu gübre doldurma, gübre sıyırma işinden. Yoksa tarla için ee, tarla işi için olsun. Yani böyle ufak ufak çaplı çiftçiye bir numaralı motor yani. Zaten piyasa motoru, herkes bilir. Case, New Holland. Bugünkü işimizin de sonuna geldik. Ee, iki ramork gübre doldurduk. İneklerimizin altını temizledik. Birkaç gün sonra yağmur gösteriyordu. Hem ona hazırlık hem de hayvanların altı bayağı bir gübre olmuştu. Ee, siz de izlediniz traktörümüzde pek şu anda tam alışamadık traktöre. O yüzden biraz acemilik çekmiş olabiliriz. Alışacağız zamanla. Bir de traktör büyük olduğu için dönmesi de zor oluyor. Öyle yani, zamanla alışacağız. Bu videomuz da buraya kadardı. Videoları beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.